Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Supercell'in yeni oyunu <clears throat> Supercell'in yeni oyunu olan Moco'yu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunda 10 seviye oldum şu anda arkadaşlar. Birazcık kasıldım arkadaşlar. Bakın güçleri böyle eşyalarımın. Binek olarak civciv yumurta kabuğu şeyi bineği var arkadaşlar. Temel bir binek, temel nadirlikte. Ve arkadaşlar şuradan şuna tıklıyor, yok değil. Buraya tıklıyoruz. Kemik kıranı yok edeceğiz arkadaşlar. Yani benim görevim o. Şuradan bu haritadan şuraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle canavarlarla savaşıyoruz. Ejderhalarla arkadaşlar. Gayet kolay oyun arkadaşlar. Yani çok kolay oynayabiliyorsunuz. Yani alışması inanılmaz kolay. Bana göre gayet kolaydı arkadaşlar. Yani hafif Squad Busters'a benziyor. Hafif benziyor arkadaşlar. Yani normalde hiç benzemiyor ama mekanikleri birazcık benziyor. Mesela ejderha öldürmedi. Orada da mesela farklı haritalarda farklı yaratıklar vardı. Mesela çöl haritasında robotlar vardı. Çevre haritasında iskelet falan vardı. Arkadaşlar. Bu boss çok güçlü, inanılmaz güçlü. Arkadaşlar dash atabiliyoruz. 6 saniyede bir dash atabiliyoruz oyunda. Şuradan şuraya basıp çabucak yok edebiliyoruz ama <coughs> arkadaşlar normalde çok çok zor. Luna bize yardım et. Allah! Oo. Şuradan arkadaşlar. Oo. <laughs> Hop.
Arkadaşlar. Oo, çok öldüm arkadaşlar ama yeniden doğabiliyoruz. Tam şurada arkadaşlar. Evet. Çok yaklaştık. Ya boşuna harcamış oldum. Uzaktan sıkmam lazım bunu. Şuradan sıkabiliyorum. Tamam, buradan sıkıyorum. Özel güç için mesela. Oh oh oh. Droglar var. Arkadaşlar bu oyunda görev yapmanız lazım hep. Yani görevler de o kadar zor olmuyor. Arkadaşlar. Mesela bu bir tık zor bir görev ama o ölüyordum. Şey atacak kesin. O yüzden bu tarafta duruyorum. Evet ya, %100 tahmin etmiştim ki. Ya o kadar adam var, gidiyor bana fokuslanıyor bu. Hop. Ölüyor. Çok az kaldı. Hayır. 5. İnanılmaz az kaldı. Ya. Ah, öldüm. Yeniden doğdum ve bitti. Bir kaos parçacığı aldım. Arkadaşlar görev bitti. Ve o tekno yumruklar güçlendi. Çok iyi. Çok çok iyi. Hadi şuradan 10.000'i de aldık. 11 seviye oldu. Ne veriyor? Patlama tek tetik. Görev. Oo. Jax. İstila dalgalarını yok et. Bu Jax'miş, bu Manny'ymiş galiba. Ya da tam tersi.
Buradan bunu aldık. Buradan da bunu aldık. Buradan da bunu aldık. Ana kurt sopası. Neyse artık. Luna. 12 DP seviyesine ulaş. Arkadaşlar buradan sonra diyeceğim. Canavar şoklayıcı gelecekmiş. 65. Bu hepsinden daha güçlü. Şunlar eşit. Bu en güçsüzü, bu en güçlüsü. Arkadaşlar. Ücretsiz ödül vermiş dükkanda. Teklifler. Şunu alayım yeter. Bunu yapmam lazım. Eşya gücüm 1360'mış. Önerilen 1250'ymiş. Aa, bu şey gibi. Boss savaşı gibi. Anladım. Anladım. Burada iyi ki bunu almışım ya. Uzaktan uzaktan şöyle kesicileri ve drogları öldürebiliyorum. Bitti. Üçüncü dalga. Oo, koç. Zıp zıplar geldi. Benim seviyemde zıp zıplar. Otomatik şok atar takılı mı ki? Takılı değil diye biliyorum ama. Oha. Ama. Yok artık ama. Arkadaşlar. Tam burada. Oo, hokkabazlar gelmiş.
Şuradaki o kobaz ölüyor. Öldü. Hepsi. Oo, kaos çekil. Böcek. Bunlar kolay. Aa, böcek ve oo, şövalye. Böcek ve şövalye. Şöyle yaptım mı yarısı gidiyor zaten. Gel. Gel şövalye. Oo. Oo. Bu ne? Hangi boss bu? Kaçıncı dalga bu be? Şurada beklemem daha sağlıklı olacak. Baltazı. Hayır. Oh, oh, fokuslandı bana. İlla ben mi ya? Hop. Hop, buradan canımı arttırdım. Böyle giderse öldürürüz. Hadi. Nerede? Hop. Hayır, kaos çekildi. Kaos çekildi. Ha, adam ölmüş. Checkpoint'miş. Şu adamın checkpoint'iymiş. Hadi. Yapacağım. Öldüreceğiz onu. Hadi. Hadi.
Oo, ölüyor. Bir gram canı kaldı ve öldü. 6 tane kaos parçacığı. En iyisi Benny'ymiş. Sonra benim herhalde. Oo, patak. O detekno yumruklar. Müzik seti. Oo. Ne? Bunları açabiliyormuşum. Şunu yükselteceğim. Oh! Abi bunu alamıyormuşum. Ve zorbayı yok edecekmiş. Bu ne? Eli diye bir şey. Bu ne? Arkadaşlar buradan 2 iş 4 iş 4 iş. Şu anda ben ne yapacaktım? Zorbayı yok et. Zorbanın zindanı. Şurada herhalde. Burada o zaman. Evet. Abo. Bir tık zor olacak ama neyse. Arkadaşlar videomuz tam tamına 15 dakika olmuş. Oo.
Kaz çekirdeği. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Tam 16 dakika olmuş video. Of, çok iyi. Ve Zorba burada. 41 gücü var ya. Zor olacak. <gasps> Hadi. Bum bum bum. Az kaldı. Çok az kaldı. Acilen havai fişek lazım bana. Şu anda Arkadaşlar bu oyunu oynamak için ilk önce Supercell içerik üreticilerini izlemeniz lazım arkadaşlar. Onlar bir tane kod, bir tane QR kod veriyor ya da link bırakıyor arkadaşlar. İkisini daha yapan içerik üreticileri var. Fakat arkadaşlar bu linkler sınırlı. Yani gün sınırı da var. Bazılarının kişi sınırı olmuyor ama gün sınırı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte o QR kodları oyunu indirdikten sonra kare kod okutma bölümünden, oyun içindeki kare kod okutma bölümünden okutuyorsunuz. Sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar isterseniz Supercell ID'nizi de bağlayabilirsiniz. Hiç kaybetmemek için hesabınızı. Ben bağladım ve öldürdük şu anda Zorba'yı. 4 dakika 60 saniye 60 saniye, 4 dakika saniye, 4 dakika 40 saniye 60 saniyede öldürmüşüz. Vitamin. Tamam. Kurt sopası. Şeyden daha güçsüz hala galiba. Yeni seviye, 12. seviye ve canavar şoklayıcı açıldı. Kürdan ve kalkan mı? Arkadaşlar bu yani arkadaşlar videoyu bu ödülleri aldıktan sonra bitireceğim. Aynı güç mü? Oo. Gene bunu kullanmaya devam ederim ben. Arkadaşlar. Neyse. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.